Cumhuriyetçilik, temsiliyete dayalı bir yönetim biçimidir. Cumhuriyet idaresi çok uzun yıllardan beri dünya üzerinde mevcuttur. Roma ve Venedik gibi birçok köklü ve tarihte iz bırakmış medeniyetler tarihlerinin hepsinde veya bir kısmında cumhuriyet ile idare edilmişlerdir. Modern anlamda cumhuriyet terimi ise Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu ve Voltaire gibi Fransız aydınlanmacı yazarlar ve fikir adamları tarafından ortaya atılmış ve geliştirilmiştir. Cumhuriyetçilik, halkın kendi kendini yönetmesini ve bunu da halkı temsil eden ve halk tarafından seçilmiş kimseler aracılığı ile yapmasını öngörür. Bir araya gelen bu temsilciler ya da milletvekilleri halkın genelinin yani kamuoyunun yararına yasalar yapar. Rousseau'ya göre köklerini halktan almayan hiçbir kanun meşru değildir. Bu yüzden cumhuriyetçilik doğası gereği mutlak monarşi gibi keyfi yönetimlere karşıdır. Bu özelliğiyle Fransız İhtilali'ne ön ayak olan en önemli görüştür. Nitekim modern anlamda Fransız İhtilali ile hızlı bir genişleme alanı bulan cumhuriyetçilik bir yüzyıl içinde Avrupa'daki mutlak ve keyfi idarelerin birçoğunu devirmiştir. Devrilmeyen monarklar ise ayakta kalabilmek için meclisler açmaya ve halka söz hakkı vermeye mecbur kalmıştır. Cumhuriyet fikrinin Osmanlı'ya girişi de aslında bu döneme dayanır. Her ne kadar Mithat Paşa'nın Abdülaziz'i devirdikten sonra Cumhuriyet ilan etmeyi düşündüğü söylense de bunun ne kadar doğru olduğu tartışma konusudur. Abdülhamit'in istibdat devrinde Cumhuriyet lehine konuşmanın bile yasaklandığı ise bilinen bir gerçektir. Daha sonraları milli mücadeleye kadar anayasa yanlısı birçok hareket yaşansa da bu hareketlerin çoğunluğu meşrutiyetçi olup tam anlamıyla cumhuriyetçi sayılamaz. Buna rağmen Osmanlı Devleti'nin küllerinden Türkiye Cumhuriyeti doğmuştur ki bunu başaran kişi gerçek bir aydınlanma insanı ve inkılapçı olan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk'ün cumhuriyetçiliğini anlamak için Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi adlı eserini anlamamız gerekir. Zira Atatürk'ün gerek gençliğinde gerek iktidarında bu eserden oldukça etkilendiği bilinen bir gerçektir. Bu eserinde Rousseau birçok konunun yanında yurttaşlar ve uyruklar arasındaki farklardan da bahseder. Uyruklar bir kralın ya da monarkın gücüne koşulsuz itaat ederken yurttaşlar yalnız kendi özgür iradelerine ve kendilerinin bir düzen yaratmak için oluşturdukları kanunlara itaat eder. Atatürk yüzlerce yıl bir hanedana bağlı uyruklar olarak yaşayan, milli şuurunu neredeyse kaybetmiş bir halkı anayasaya ve hukuka bağlı yurttaşlar olarak yaşayan Türk milletine dönüştürmüştür. Bunu yapmak için şüphesiz ilk ve en önemli adımı kendi üstünde halkın egemenliği hariç hiçbir güç tanımayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurması olmuştur. Bu yeni meclis kendinden öncekiler gibi padişahın otoritesini tanımaz ve cumhuriyetçilik ile doğrudan ters düşen padişahın meclisi kapatma yetkisini de yok sayar. İkinci adım ise tabii ki saltanatın kaldırılmasıdır. Zira daha önce de belirttiğimiz gibi bu ülkede halkın egemenliği ile monarşinin egemenliği bir arada olamaz.
Birisi diğerine üstün gelmek zorundadır. Daha sonra ise yine cumhuriyetçiliğin temel prensiplerinden olan yasama, yürütme, yargı üçlüsünün ayrılması gelir. Milli mücadelenin zorlu yıllarında mecburen birleştirilen bu güçler Cumhuriyetin ilkeleri gereği birbirinden ayrılır. Her vatandaşın oy hakkı olması gerektiği için kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilir. Yazılan yeni anayasada devletin yönetiminin cumhuriyet olduğu ve bu yönetimin temel prensipleri belirlenir. Hukukun üstünlüğüne ve bağımsız yargıya önem verilir. İşte böylesi adımlarla Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri sağlamlaştırılmış, yeni cumhuriyetçi rejim sağlama alınmıştır. Nitekim Cumhuriyet daha sonra çıkan birçok isyanda ne denli sağlam kurulduğunu kanıtlamıştır. Atatürk, Türk milletinin kendi kendini yönetebileceğine kalpten inanmıştır. Zaten bin yıllarca özgür yaşamak ve esaret altında kalmamak için onlarca savaş veren, dünyanın dört bir tarafına yayılan Türk milleti için Cumhuriyet idaresinden daha uygun bir yönetim şekli düşünülebilir mi? Sanmıyoruz.